Sevgili gençler, hepinize yeniden merhaba. Yeni bir konu anlatım videosu ile karşınızdayım. Doğrusal denklemlerin yorumu kısmını inceleyeceğiz. Kaleminiz, kağıdınız ve en önemlisi siz de hazırsanız başlayalım. Bu kısımda sorular üzerinden işlemeye başlayacağız. Bakalım örneğimize: bir sınavda her doğru cevap için beş puan alınacaktır. Buna göre doğru sayısı x ile alınan puan y arasındaki ilişkiyi inceleyelim. Doğru sayısına x diyeceğim, alınan puana y diyeceğim. Y x'e göre değişecek, yani doğru sayısına göre aldığımız puan değişecek. Hemen bakıyoruz. Doğru cevap sayısı, alınan puan, sıralı ikili. Sıralı ikililer bakın x'e y, y'ye x şeklinde yapmıyoruz. Dikkat edin. Bakıyorum hemen doğru cevap sayım bir iken alınan puan bir çarpı beşten kaç yapar? beş yapar. Sıralı ikilimiz bire beş. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Doğru cevap sayımız iki olduğu zaman her doğru cevap beş puan olduğu için iki ile beşi çarpıyorum. Alınan puanım on olur. Yani sıralı ikilim ikiye on. üç doğru cevap olduğunda da bakın üçe on beş olur. dört olunca dörde yirmi olur. Nokta nokta nokta. X tane doğru cevabımız olsa alınan puan bunun beş katı, yani beş x. Bakın x'e beş x, yani grafiğimiz ne? Y eşittir beş x. Y dediğimiz şu ikinci kısım neye eşit? Bakın beş x'e eşit. Hemen grafiğimize bakalım. Doğru orijinden geçer diyor. Neden? Çünkü sen hiç, yani sen dediğim sınava giren öğrenci hiç doğru cevap veremezse ne olur? Sıfır almış olur. O kısmı da aslına bakarsanız birleştirebiliriz. Birleştirdiğimizde ne olur? Şuraya da bir nokta koyarız ve şöyle başlar. Ama bir doğru cevaptan başlatırsak da aynı bu şekilde devam eder. Bakın doğru cevap sayısı arttıkça alınan puan da artıyor. Normal grafik gibi bulduk noktaları ve birleştirdik. Aslında koordinat sistemi bir yandan da koordinat sisteminin bakın bir kısmını çizdik. Sadece birinci bölge kısmını, diğerlerini çizmedik. Yataya yine x dedik. Dikey doğruya y dedik. Bu kadar. Soruları gelin birlikte inceleyelim. Ahmet beş yüz liralık borcunu her ay elli lira ödeyerek ödüyor. Geçen süre x ile kalan borç miktarı y arasındaki ilişkiyi inceleyelim. Geçen süre bakalım bir ay sonunda ne olur? Ahmet'in kalan borcuna y dedik. Toplam borcu beş yüz liraydı. Eksi diyorum. Neden? Çünkü borcunu ödediği için borcu azalacak. Eksi elli çarpı bir. Neden elli çarpı bir? Daha birinci ay ve her ay elli lira ödüyordu. Sonra ne olur o zaman? E, sıralı ikilimiz x'e y. X'imiz bir iken y kaç olur? beş yüzden elliyi çıkartırsam dört yüz elli. İkinci aya bakıyorum. Geçen süre iki ay. Kalan borç beş yüz eksi elli çarpı iki. elli çarpı iki ne yapar? yüz yapar. beş yüzden de yüzü çıkartırsam dört yüz kalır. Yani sıralı ikilim ikiye dört yüz. Bu şekilde devam ediyor. Bakın üçe üç yüz elli, dörde üç yüz diye hep elli elli azalıyor. Peki nokta nokta nokta. X ay sonunda ne oluyor? Ona da bir bakalım. X'inci ayda hani kaçıncı ay olduğunu bilmiyorum. Yine toplam borcum bakın beş yüz. Bu değişme beş yüz eksi elli, her ay elli lira verdiği için elli çarpı x. Sıralı ikilim ne olacak o zaman? İlkine x yazacağım. İkincisine de şu ifadeyi yazacağım. Denklemim ne olacak? Y eşittir şu ifade, bu kadar. Hemen grafiğe bakıyorum. Bakın kalan borcumuz hani sıfırıncı ayda en başta beş yüz liraydı. Bir ay sonra elli lira azaldı, dört yüz elli. İki ay sonunda bir elli daha azaldığı için dört yüze indi. üç yüz elli diye bu şekilde devam ediyor. Doğru eksenleri keser mi? Evet, her iki ekseni de keser diyorum. Ayşe Fatma'dan üç yaş büyüktür. Fatma'nın yaşı ile Ayşe'nin yaşı arasındaki ilişkinin tablo ve grafiğini çiziniz. İlişkiye ait doğrusal denklemi yazınız. Hemen başlayalım sizinle birlikte. Şimdi ne demişiz? Fatma'nın yaşını x demişiz. Sen de bir yandan çözüyorsun değil mi? Fatma'nın yaşı x. Sonra kim vardı bir de? Şöyle yapalım. Ayşe'nin yaşı y değil mi? Y. Sonra bir de ne vardı? Sıralı ikilimiz vardı. Bu ne için lazımdı? Tabloyu çizerken lazımdı. Şimdi çok güzel yazmadım ama bu kısım böyle olsun. Sonra devam edeceğiz. Şuraları da birazcık. <laughs> Yalnız böyle çok kötü oldu. Tekrardan hemen düz çizgimizi alalım. Tamamdır. Fena değil. Gayet güzel oldu. Sen de yaparsan daha da güzel olur. Hemen bakalım. Fatma, e, Ayşe Fatma'dan üç yaş büyük dedik. Şöyle yapalım. Fatma bir yaşındayken Ayşe üç yaş büyükse ne olur? bir artı üç eşittir. Sıralı ikilimiz ne olur? bire dört. Fatma iki yaşındayken iki artı üç ne olur? Bakın ikiye beş. üç yaşındayken e yine üç yaş büyük. Bakın bu sefer çarpma olayı falan yok. Çünkü hani çarpabileceğimiz bir durum yok. üçe altı. Sonra ne oluyor? Nokta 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 gidiyor. Fatma x yaşındayken Ayşe'nin yaşı bundan üç yaş fazla. Yani x artı üç. Sıralı ikilimde x'e x artı üç. Peki doğrusal denklemim ne? Y eşittir. Bakın şu kısım. Y eşittir x artı üç, bu kadar. Peki grafiğini nasıl çizeceğiz? Hemen şu kısmı aklında tut. Baştan başlayalım.
Az önceki kısmı hatırlıyoruz değil mi? Zaten sen de bir yandan çizdin diye umuyorum ve tahmin ediyorum. Şimdi gel birlikte öncelikle bir şu kısmı yapalım. Tabii şöyle yukarıdan aşağıya okumuzun ucu böyle olması lazım. Buranın da şu şekilde olması lazım. Yatay olan her zamanki gibi ne? X. Dikey olan ne? Y. Yatayda kim vardı? Fatma'nın yaşı vardı. Dikeyde de Ayşe'nin yaşı vardı. Ve neydi? üç yaş daha büyüktü. Ee, şöyle de yapabiliriz. Fatma sıfır yaşındayken doğduğu zaman Ayşe kaç yaşındadır? üç yaşındadır. Daha sonra Fatma bir yaşındayken Ayşe dört yaşındadır ve bu noktaları birleştirirsek değil mi? Böyle olacak. Fatma iki yaşındayken ne demiştik? Ayşe beş yaşındaydı. Şöyle yaparsak. E, Fatma üç yaşındayken Ayşe kaç yaşındaydı? altı yaşındaydı. Şu şekilde noktaları tabii kareli defterle yaparsanız daha da rahat yaparsınız. Sonra ne yapıyorum? Bu noktaları olabildiğince düzgün bir şekilde birleştiriyorum. Bu kadar. Bakın. Evet, fena olmamış. Güzel. Ve ucuna da ne yapıyoruz? Doğrumuzun adını yazıyoruz. Doğrumuzun adı ne? Y eşittir. Ne diyorum? X artı üç. X neydi? Bakın burada yazıyor. Fatma'nın yaşı. Y neydi? Ayşe'nin yaşıydı. Soru bu kadar. Gönderebiliriz. Veli dakikada üç sayfa kitap okuyor. Her bir dakikada dakikaya x demişiz. Okunan sayfa sayısı y. İlişkisinin diyor tablo ve grafiğini çiziniz. İlişkiye ait doğrusal denklemi yazınız. Sen de yapıyorsun, bu sefer daha kolay yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten de zor değil. Ben de bu sefer hemen aldım. Doğrularımı çiziyorum. Doğruyu bile yamuk çizdik. Sorun yok. Tekrardan çizdik. Hani mükemmel olmasına gerek yok zaten ama ayırsın yeter. X, Y ve X, Y sıralı ikilimiz. X neymiş? Dakikaymış değil mi? Y neymiş? Okunan sayfa sayısı S F diyelim. Ve buraya da sıralı ikiliyi yazacağız. Tamamdır. E, dakikada üç sayfa okuyor. O zaman şöyle diyebilir miyim? Başlangıçta sıfır dakikada e, hiç zaman geçmedi. Zaman da sıfır. Ne olur? İlk başta sıfıra sıfır orijinden geçer. Sonra ne oluyor? Birinci dakikada bir çarpı üç olmaz mı? Değil mi? üç katı üç sayfa okuyor. Demek ki ilk sıralı ikilim bire üç. İkinci dakikada ne olur? Her dakikada üç sayfa okuduğu için ikiye altı olur. Üçüncü dakikada her dakikada üç sayfa okuduğu için üçe dokuz olur. Nokta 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 giderse ne olur? X'inci dakikada yine bunun üç katı kadar kitap okur ve sıralı ikilim x'e üç x olur. Ve doğrusal denklemimde ne olur? Y eşittir. Bakın y zaten burası. Y eşittir üç x derim. Buna göre de ne yaparım? Grafiğimi çizeceğim. Çizelim. Hemen doğrusal denklemimizi yazalım. Sonra da ne yapalım? Grafiğimizi çizelim. Doğrusal denklemimiz neydi? Evet, y eşittir üç x idi. Sonra doğrumuzu, pardon grafiğimizi çizmek için tabii iki tane doğruya ihtiyacımız var. Yatay ve dikey. Yatay olan adı neydi? X, dikey olan y. Evet. Sonra ne dedik bakın y eşittir üç x. X sıfır iken y'de ne oluyordu? sıfır oluyordu. Kırmızı rengi seçiyorum. X bir iken y ne oluyor? üç oluyor. İkisinin kesişimi diye düşünürsem. X iki iken y altı. X üç iken y kaç? Bakın dokuz. Bu şekilde tabi uzattığımı düşünüyorum. Şöyle birleştirirsem hatta burası oluyor. Şunları da şu şekilde bir birleştirirsem doğrumun adı ne? Y eşittir üç x doğrusu. Bakın aslında bu kadar bitti ama tabi sınavda bizden çizim istemeyecek, soruyu çözmemizi isteyecek. Biraz da örnek çözelim bakalım ne tarz sorular karşımıza gelebilir. Pul koleksiyonu yapan Ahmet'in sahip olduğu pul, pul sayısı Y ile geçen ay X arasındaki doğrusal ilişkinin denklemi verilmiş. Olduğuna göre diyor kaç ay sonra pul sayısı kırk yedi olur? E, tamamdır. Pul sayısı hangisiydi? Bakın pul sayısı Y. O zaman ne yapacağım? Y gördüğüm yere kırk yedi yazacağım. Bitti bu kadar. Oradan da artık X'i bulacağız. Hemen yapalım. Y gördüğüm yere kırk yedi yazarsam iki x eksi kırk yedi artı, sen de soruyu çözüyorsun. Eksi kırk yediyi de artı yirmi beşi de karşıya atarsam iki x burada yalnız kalır. Eksi kırk yedi karşıya artı olarak artı yirmi beş de eksi olarak geçer. O zaman geriye kaç kalır? yirmi iki kalır. iki x yirmi iki ise her iki tarafı da ikiye böldüğüm zaman X eşittir on bir çıkar. X zaten neydi? Geçen aydı. Bana da ayı soruyor. Cevabımız on bir. Soru iki. Tablomuz var. Taksimetre ücreti ile alakalı gidilen yol kilometre cinsinden ödenecek ücret verilmiş. Yukarıdaki tablo taksiye binen bir müşterinin gideceği yol ile ödeyeceği ücret arasındaki doğrusal ilişkiyi göstermektedir. Buna göre yirmi beş kilometre yol giden müşteri taksiciye kaç lira öder? Hemen ne yapıyorum? Öncelikle bizim de bir denklemi bulmamız lazım. Bakın gidilen yol kilometre bir bir artmış. Bu kaç kaç artmış? dört dört artmış. Örüntü gibi değil mi? Evet. Şu kısım önemli. Bakın burası bir değilse bile bir olacak şekilde sadeleştirin ya da genişletin. O kısmı yaparsam ne olacak bakın. Y eşittir diyorum dört x. Peki bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Y dediğim şey ne? Bakın Y ödenecek ücret. X dediğim şey kilometre. Hani bunun sayısını hatırlıyor musunuz? Buna veriyorum demiştim. Bununkini buna veriyoruz. Diğer videolarda anlatmıştım. Y eşittir dört x ama bitmedi. Neden? X gördüğüm yere bakın. X burada kaç? bir. bir verdiğim zaman dört kere bir dört ama burada on yazıyor. on olması için neye ihtiyacım var? Artı altıya. Emin misiniz hocam? Evet, eminim. Neden? Çünkü şimdi sağlamasını yapacağız. Sen de göreceksin. Hangisine y demiştik? Buna, buna da x. Yine x gördüğüm yere iki yazarsam ne olur bakın? dört kere iki sekiz, altı daha on dört. Gördüğün gibi. Çözelim soruyu. Gördüğün gibi buldum. E artık soru bitti. Benden ne istiyor? Diyor ki yine yazayım y'ye x çünkü unutabiliriz. yirmi beş kilometre yol gidince kilometre yol nereye yazılıyor? X gördüğüm yere yazıyorum. O zaman yazalım bakalım ne çıkacak. Y eşittir. X gördüğüm yere yirmi beş yazarsam cevabımız yüz altı lira çıkar. Soru üç. Kumbarasında yüz yirmi lira olan Ali kumbarasına her gün altı lira atıyor. on dokuz gün sonunda Ali'nin kumbarasında kaç lira parası olur? İlk başta yüz yirmi lirası var. Her gün altı lira atıyor ve on dokuz gün boyunca atıyor. Bitti bu kadar. Peki ben bunu denklem olarak yazsaydım ne olurdu? Bu para olurdu bakın. Y eşittir yüz yirmi artı altı ne derdim? X. X dediğim şey de ne olurdu? Gün. Bitti bu kadar. Hani sana bunu da sorarsa diye yazıyorum.
altı ile on dokuzu çarparsam altı kere dokuz elli dört, elli dördün dördü elde var beş, altı kere bir altı, beş daha yüz on dört. E, toplarsam da iki yüz otuz dört lira olur. Dolu bir su deposunun musluğu açıldıktan sonra geçen süre dakika Y, depoda kalan su miktarı litre arasındaki Y, pardon şurada bir hata olmuş, bu X olacak. Depoda kalan su miktarı Y litre arasında doğrusal ilişkisi vardır. Buna göre musluk açıldıktan dokuz dakika sonra depoda kaç litre su kalır? Hemen bakıyorum, benden ne istiyor? Kalan litreyi yani Y'yi istiyor. iki yüz kırktan neyi çıkartacağım? yirmi çarpı X gördüğüm yere, dakika gördüğüm yere dokuz yazacağım. Bitti bu kadar. Geldik beşinci soruya. Aşağıdaki grafik yanan bir mumun boyu ile geçen zamanı göstermektedir. Mumun boyu bakın Y eşittir geçen zaman X. Mumun boyu ilk başta yirmi ve sürekli ne oluyor? Bakın yandıkça azalıyor. Peki dakikada ne kadar azalıyor? Bakın beş dakikada yirmiden on altıya inmiş. Yani ne olmuş? beş dakikada dört santimetre azaldıysa her iki tarafı beşe bölersen demek ki bu ne demek? Dakikada dört bölü beş santimetre azalıyor. O yüzden yirmiden dört bölü beş çarpı x'i dakikayı çıkartacağım. Benden ne istiyor? on beş dakika sonrasını istiyor. Tamamdır. Soru bitti. X gördüğüm yere ne yapacağım? on beş yazacağım. Aşağıdaki grafik bir aracın gidilen yol ile tüketilen benzin miktarını göstermektedir. Buna göre doksan litre benzin tüketildiğinde kaç kilometre yol gidilmiş olur? Tüketilen benzin Y, gidilen yol X. Tam buralara X bir şeyler yazacağım. Bakın sıfırla başlıyor. Yani burada hani artı eksi olayı olmayacak o zaman. X'in ama katsayısı olacak. Bakın e, benzin on iken gidilen yol miktarı ne? yetmiş değil mi? yetmişte on gidiliyorsa bu ne demek? Gidilen yol miktarının hani on olması için yediye bölünmesi gerekmiyor mu? Aynen öyle. O zaman ne yapacağım? Diyeceğim ki demek ki x bölü yedi kadar. Hani yetmiş yediye böldüm. Benzinim bu kadar. on çıkıyor. Benden ne istiyor? Diyor ki doksan litre diyor benzin tükettiğimizde diyor ne kadar yol gitmiş oluruz? E tamam. Benzin olan kısma yani Y, Y ne yazacağım? doksan yazacağım ve X'i bulmaya çalışacağım ve bulacağım.
Buldum bile. Cevabımız altı yüz otuz kilometre. Tabi burada söylemedim dahi. Neden? Çünkü artık içler dışlar çarpımını gözünüzün, yani gözünüz kapalı yapmanız gerekiyor. Soru yedi. Aşağıdaki grafikte bir bambu ağacının boyunun aylara göre uzama miktarı verilmiştir. Ee, geçen süre ay, bakın başlangıçta elli santimetre, bir ay sonra yetmişe çıkmış, yani yirmi santimetre uzamış. iki ay sonra doksana çıkmış, yine yirmi, üç ay sonra bakın yine yirmi uzamış. Her ay yirmi yirmi uzuyor. Gayet güzel. Peki hatta denklemin grafiğini yazalım. E, boy eşittir. İlk başta elli mi başlangıçta? Evet. Boyu uzuyorsa artı. Her ay ne kadar uzuyor dedik bakın yirmi x. X dediğimiz şey de ay. Bitti bu kadar. Benden ne istiyor? beş tane sorum var ama gayet kolay beş soru. Bambu ağacının ilk boyu kaç santimetredir? Gördüğün gibi sıfırda kaç? elli. Devam ediyorum so-, e, B olan sorudan. Bambu ağacının aylık uzama miktarı kaç santimetredir? E, sıfırdan bire ya da birden ikiye giderken bakın hep kaç kaç artmış? yirmi yirmi artmış. O zaman cevabımız ne? yirmi santimetre. Doğrusal denklemi yazınız. Yazdım. onuncu ay sonunda bambu ağacının boyu kaç santimetre olur? O zaman ne yapacağım? X gördüğüm yere on yazacağım ve bambu ağacının boyunu bulacağım. O zaman kaç çıkar buradan? iki yüz elli çıkar. yirmi çarpı on, iki yüz elli ile topladım. iki yüz elli santimetre. Son sorum. Ağacın boyunun iki yüz elli santimetre olması için kaç ay geçmesi gerekir? iki yüz elliyi bulduk. Demek ki kaç ay? on ay geçmesi gerekir. Geldik bu videonun son sorusuna. İçerisinde on dokuz litre su bulunan bir damacananın tabanı deliniyor ve saatte iki litre su akıtıyor. Damacanadaki su miktarı X ile geçen süre Y arasındaki ilişkiye ait doğrusal denklemi yazınız. Bakın bu sefer tam tersi. Yani biz genelde ne yapıyorduk? E, su miktarı hani ne diyorduk? Y diyorduk. Geçen süre X diyorduk. Sorun yok. Ne yapacağım bu sefer? Ee, geçen sürem Y, su miktarım X. Su miktarı şöyle olacak mı? X eşittir. Ne olacak? Su miktarı on dokuzdan azalacak ve her geçen sürede, her dakikada ne kadar azalıyormuş? iki litre. iki Y. Bakın bu kadar bitti. Peki sizden Y'yi yalnız bırakmanızı isterse ne yaparsınız? Şunu yaparsınız. Bakın iki y'yi sola atarım. Eksi iki y'yi ne olur? Artı iki y olur. Sonra x'i de sağ tarafa atarsam eksi x olarak geçer. Bitti. Bir de y'yi gerçekten hani tamamen yalnız bırakmanızı istiyorsa bir de ikiye bölersiniz.
Y eşittir on dokuz eksi x bölü iki. Bakın aslında şununla aynı şey. Bitti bu kadar. Sonra hemen yazmıştım. Tekrar yazalım. Sen de yaz. Ne demiştik? E, bu sefer bakın x, y bizim alışkın olduğumuzun tam tersi. Hani genelde şu hani kalan su miktarına y denir. Geçen süreye x denir. Zamana genelde biz hep x dedik şimdiye kadar ama bu sefer değiştirmişler. Sorun yok. Ama kafamızı karıştırmayalım yine. Kalan su miktarını hep sol tarafa yazıyorduk. Yine onu sol tarafa yazdım. X. Su miktarım on dokuzdan geriye doğru gidiyor. Neden? Azalıyor. Eksilttim. Ve iki iki azalıyor. Dakikada bu kadar. beş saat sonra damacanadaki kalan su miktarını bulunuz. Tamam. E hangisine biz saat demiştik? Hangi? Bu arada dakika dedim. Saatmiş. Süre y idi. O zaman y gördüğüm yere beş yazarsam su miktarını bulur muyum? Bulurum. X eşittir on dokuz eksi iki çarpı beş. iki kere beş on. E, on dokuzdan on çıkarsa geriye dokuz litre kalır. Damacanadaki suyun tamamen boşalması için gerekli süreyi bulunuz. Yani ne istiyor? Diyor ki sana su, sunun, suyun sıfır olmasını istiyor. O zaman derim ki x gördüğüm yere sıfır yazarsam sıfır, on dokuz eksi iki y. Tamamdır. E, iki y on dokuz ise her iki tarafı ikiye bölerim. Demek ki on dokuz bölü iki. Yani bu da ne yapar? dokuz buçuk saat süre gerekliymiş. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin, yorum da yapın, kanala da abone olun ve hoşça kalın.